Sağlık ekipleri Tahtaköprü'ye ulaşmakta güçlük çekiyor. Gerekli çalışmalar yapalım, yardımcı olalım, yol açalım. Tuz çalışmalarını tamamlayalım. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Günaydın. Günaydın Mustafa amca.
Hoş geldiniz.
Tansiyonuna bakalım önce. Ben hasta olma, ben bakarım öyle.
Rahatladın mı? Dünden sonra.
Rahatladım ama var daha. Biz ne yaparız siz olmasanız?
Tamam. Hadi bakalım, geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Biz eskiden çok zahmet çekerdik. Ne sağlıkçı ne sağlık ocağı. Araban da yok, çoluk yok bizde. Perişan vaziyetteydik yani. Ne zaman bunlar başladılar bizi rahata erdirdiler yani. Allah belediyemize, devletimize zaval vermesin yani. Şimdi ayağımızda bak, bu nimete bak sen. Böyle bir şey, güzellik var mı dünyada? Belki Avrupa'da yoktu bu kadar. Belki Amerika'da hiç yok zaten. O kadar tatlı gelirler ki insana böyle güler yüzden bunlar. Sanki senin bir evladın yani bak. Evladın olsa bu kadar tatlı gelmez yani. Selamun aleyküm, nasılsın, iyi misin? Hatırımı soruyorlar. Bunlar bizim neyimiz biliyor musun? Nefesimiz, gözümüz, kulağımız, ayağımız, canımız, ciğerimiz. Bunlar biz nefes alamayacağız yani. Ya telefon edeyim saat 9'da, yarım saat sonra buraya geliyor. Dün, geçen gün telefon ettim. Ta Yenişehir'den mesajımı almış da ta buraya geldi hemşerim tek başına. Hani böyle bir kurum var mı yani? Milyonları versen getiremezsin. Yani milyonları bu insanı getiremezsin buraya. Ben duysam inanmam yani. Alem söylese ben inanmam yani. Ama bir geldi Allah razı olsun böyle. Ya üşüdüm bile demiyor ya soğukta. Benim ayağım üşüdü Mustafa amca. İşte sıkıldık, yorulduk demiyor ya. Hemen çabuk yanar hemen tedavi ediyor. Allah razı olsun. Ufacık bir gariban hasta için koca belediye burada. Yani böyle bir mutluluk var mı acaba? Böyle güzellik. Yani biz neyiz yani? İşte bir baksan hiçbir şey değiliz sanırdık kendimizi. Bu belediyelerin sayesinde, Cumhurbaşkanımızın sayesinde Yani ne bileyim böyle anlatmakla bitmez yani. Bende astım var.
Hı.
Astımdan çok sıkışıyorum.
Evet.
Yani bronşit yani hasta yani.
Evet.
Şeker var, tansiyon var, gut var, romatizma var. Akciğer hasta, karaciğer hasta, böbrekler hasta. Yani hastalığımız o kadar çok ki. Ekmek almaya bile gidemiyorum yani.
Evet.
Ne derler ona? Bakkala.
Bak.
Getiriyorlar yani. Bursa Belediyesi'ne demiş olduğu, göndermiş olduğu elemanlara binlerce, binlerce şükür öyle elemanlar ki ben o kadar hastanede yattım. Böyle güler yüz, böyle tatlı dil. Duymadım, görmedim yani.
Evet.
Hani ne diyeyim sana bilmiyorum. Ya bir bambaşka bir şey ya. Koskoca Bursa'dan doktor geldi. Beni burada hastadır, tedavisi olabilir diyebiliyse ben kimim yani?
Evde sağlık hizmetleri hemşire ekibi olarak İnegöl'e yaklaşık 25 kilometre uzaklıktaki Mustafa amcamız, amcamız diyelim, babamız diyelim. O artık aileden biri bizim için.
70 yaşındayım.
Büyükşehir'in ekipleri yollarımızı açtı sağ olsun. Onların sayesinde buraya kadar geldik. Amcamızın tedavisini yaptık. Serumunu taktık. Amcamızın zaten nefes darlığı var. Biz de ona bir nefes olabilmek için o yolu aşıp buraya kadar geldik. Tedavisini uyguladık. O da memnundur inşallah bizden.
Allah razı olsun. Binlerce Allah razı olsun.
<laughs> Bize işte bu şekilde hemşireliğin yanı sıra bir aile olarak biz de buradayız. Her zaman da yanında olacağımıza inanıyorum.
Çocuğum yok benim de çocuğumdan daha çok seviyorum yani.
Bir telefon kadar yakınındayız yani. O da bunu biliyor ve her zaman da aradığında ulaşmaya çalışıyoruz Mustafa amcamıza.
Hani bir mükafat versin bu karda, bu kışta, bu fırtınada ekiple geldiklerine göre.
Bize en büyük mükafat sizin duanız Mustafa amca.
Biz binlerce dua ediyoruz, milyonlarca dua ediyoruz.
Siz bize her zaman dua, o bize yetiyor.
Ama sizi de nasip şey yapsın yani.